Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sizinle birlikte bugün depocu, bugün N P C'lerin neye işe yaradığını, ne işe yaradığını anlatacağım. Öncelikli olarak minimap'in yanındaki büyüteç işaretine tıklayıp oradaki N P C'lerimizi kısa yollarını görebilirsiniz. Öncelikli olarak depocudan başlayacağım. Depocu ne işe yarar? Depocu sohbet kısmından konteyner alarak bunu eve yerleştirir, yerleştirip depoları oradan ulaşabilirsiniz. Tüm depoları oradan ulaşabilirsiniz. Aşçılık ve kimya yapıyorsanız bu sizin işinizi görecektir, yarayacaktır. İsterseniz İnci Market'ten de katkı pa-, katkı harcamadan da alabileceğiniz eşyayı oradan alabilirsiniz. Döviz değişimi kısmında altın külçelerinizi takaslayabilir, altın külçeler alabilirsiniz. Depo kısmında ise buradan depo eşyalarınızı kontrol edebilir. Buradan al ver yaparak depolarınıza eşya koyabilirsiniz. Merkez Pazar deposuna buradan erişebilirsiniz. Eğer Merkez Pazar deposu bulunan bir şehirdeyseniz Merkez Pazar'la depo arasında alışveriş yapabilirsiniz. Eşya satışı kısmında çöplerinizi satabilir, gereksiz eşyalarınızı buradan yok edebilirsiniz. Tabi satılamayan ürünler buradan satılmaz. Depo, mevcut depo eşyalarınızı, yani mevcut eşyalarınızı mevcut deponuza koyar. Otomatik depolu tümü, tüm eşya, yani tüm depoları kontrol ederek orada var olan eşyayı üstüne yazar. En fazla eşya neredeyse o depoya koyacaktır. Taşıma kısmında ise çeşitli depo ürünlerini depolar arasında alışveriş yaparak gönderebilirsiniz. Hediye ver kısmı ise bazı N P C'lere özel hediyeler vermenizi sağlar. Bu hediyeler dostluklarını arttırabilir. Bin dostluk üzerine ulaştıysanız aşkını ilan ede tıklayabilirsiniz. Bu he-, özel N P C'lerde bulunur. Her N P C'de olmaz. Şimdi gelelim diğer N P C'mize. Şimdi geldik iskele sorumlusuna. İskele sorumlusundan tamir yapabiliyorsunuz. Dükkanından çeşitli eşyalar alabilirsiniz. Sal alabilirsiniz. Salla sakın vele gitmeye çalışmayın.
Denemeyin. Yani başarısız olacaksınızdır. Esintili kristal, kristal ise bunu alıp gemide top tedariği yapabilirsiniz. Hüzünlü ekmek ile denizcilerin yemeğini yedirerek hasta olmasını engelleyebilirsiniz. Üzerinizde bulunması gerekiyor. Eski deniz totemi bu gemiye hareket hızı yüzde iki veriyor gördüğünüz gibi. Denizci istihdam belgesi liman şehirlerindeki işçileri oradan toplayabilirsiniz. Denizcilerinizi oradan alabilirsiniz. Denizci rehberi için de internete araştırma yapmanızı öneririm. Bu geniş kapsamlı bir şey. İskele kısmından buradan iskeleden gemilerinizi takviye yapabilir, geminizi tamir edebilir ve depolardan eşya çekip geminize koyabilirsiniz. Tabii ki her şehirde gemiyi çıkartamıyorsunuz, çıkartamıyorsunuz. Heidel gibi örnek verirsem. Denizde kıyısı olan ve geniş nehri olan, yani büyük nehirleri olan yerlerden geminizi çıkartabilirsiniz. Gemiyle çeşitli eşyalar yapabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer N P C'mize. Şimdi geldik genel ürün satıcısına. Genel ürün satıcısı ne işe yarar? Genel ürün satıcısı kısa yoldan eşya olarak geçmektedir. Buradan dükkandan potlar alabilirsiniz. Cam potları alabilirsiniz. Mananızı yenileyecek potlar alabilirsiniz. Acil yardım seti alırsınız. Bu acil yardım seti arkadaşınızı beş dakikada bir kaldırabiliyorsunuz. Ölüm cezası uygulanmaz. Ama kırılan kristal geri getirilmez. Onu baştan söyleyeyim. Yazıyor üzerinde zaten. Dirilmeler durumunda kaybedilen X P'ler, ha kaybedilen X P'ler geri alınmaz. Onu da baştan söyleyeyim. Kimya aleti alabilirsiniz. Bunlar biraz süre sınırını uzatan şeyler. Gördüğünüz gibi kimya aleti. Boş kristal. Bu ne işe yarar bilmiyorum şu anlık. Ateş ile etrafınızı aydınlatabilir. Burada gizemli takılar, takı kutularından takılar çıkartabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer N P C'mize. En yakın ahırımıza geldik. Şimdi en yakın ahırımızdan neler yapacak göstereceğim. Buradan ahır sekmesine tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Buradan binekler kaydedebilirsiniz. Buradan bineklerinizi iyileştirebilirsiniz. En, takviye yaparak bineğin Dayanıklılığını yenileyebilirsiniz. Canını yenileyebilirsiniz. Buradan binek satın satabilirsiniz. Merkez pazara, at pazarına kaydedebilirsiniz. Buradan at pazarına girerek de çeşitli atlar alabilirsiniz. Zaten oyun T dokuz at veriyor. Rüya atı almanızı tavsiye etmem. Yeni oyuncu iseniz. Zaten yeni oyuncu değilsiniz. Bunları çoktan biliyor olmanız lazım. Buradan da bineğinizi kaydedebilir ve isim vererek bunları yapabilirsiniz. Dükkandan at yakalamak için eşyalar alabilir. Havuç alabilirsin. Bineğinizin dayanıklılığını yeniler. Buradan vagon eşyalar alabilir. Eşek kayıt alabilirsiniz. Bunları da eşeği alıp kullanabilirsiniz. Buradan ucuz yem. Bunu da binek yani petlerinizi doyurmak için kullanabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer N P C'mize. Şimdi geldik iş gözetmenine. Buradan işçi kiralayabilirsiniz. İşçi kiralama dedikten sonra devamlı işçi derseniz buradan becerikli diyorum mesela, örnek vereyim. Böyle devamlı işçi dediğim zaman becerikli işçi gelene kadar buradan işçilerimizi arar. Becerikli işçi geldiğinde de burayı durdurur. Gördüğünüz gibi becerikli işçi geldi. İşçi kirala derseniz işçiyi kiralar. Bu işçiyi beğenmediyseniz başka işçi deyip devam edebilirsiniz. Buradan işçi takasından da çeşitli işçileri satan insanlardan işçi alabilirsiniz. İsterseniz buraya da siz de işçi kaydedebilirsiniz. İşçilerimizi kaydettikten sonra parayı da buradan çekebiliyoruz. Şimdi devam edelim diğer N P C'mize. Şimdi geldik yemek satışına. Yemek satışında dükkanından neler alabiliyorsunuz? Gördüğünüz gibi yemek yapacak malzemeleri buradan bulabilirsiniz. Bunları tek tek söylememe gerek yok. Gördüğünüz gibi buradan aşçı malzemeleri, maden suyu, mineralli su, temel su, kızartma yağı gibi çeşitli eşyalar alabilirsiniz. Bunlar yemek yaparken size yardımcı olacaktır. Eğer bulamadığınız eşyalar varsa buradan temin edebilirsiniz. Tabii bunların hiçbiri merkez pazarda satılmıyor. Şimdi geçelim diğer N P C'mize. Evet, geldik şimdi Dalişa'mıza, kimyagerimize. Buradan neler yapabiliyoruz onu göstereceğim. Buradan çeşitli ışık taşlarını sihirli ışık taşına çevirebilirsiniz. Işık taşlarınızı buradan tek seferde koy diyerek buradan çeşitli arındırılmış ışık taşı alabilir. Buradan takas derseniz Gördüğünüz gibi verecektir ve sonrasında bunu açabilirsiniz ya da satabilirsiniz. Gördüğünüz gibi açtım, bir şeyler çıkmadı. Buradan ışık taşı aldığınız sihirli ışık taşını da buradan çeşitli eşyaları üretmek için kullanabilirsiniz. Diğer N P C'mize geçelim. Şimdi geldik demircimize. Demircimizde neler yapabiliyoruz? Demircimizde buradan tamir eş yapabiliriz. Tamir eşyalarımızı tamir ettirebiliriz. Maksimum dayanıklılığı yenileyebiliriz. Çıkarma işlemi kısmında ışık taşı çıkarabilirsiniz. Eserlerden ışık taşı çıkarırsınız. Yapılandırma taşı çıkarırsınız. Bu yüzük olur, kadeh olur, kalp olur. Bunları çıkarmanızı sağlar. Kıyafeti parçalarsınız. Kron veya Valks'ın çığlığı çıkarmanızı sağlar. Kristal çıkarmanızı sağlar. Kapraş taşı çıkarmanızı sağlar. Bunları çıkarırken dikkat etmenizi öneririm. Bunlar sizi yani yanlış seçimler yapmanızı sağlayabilir. Bunları iyice öğrenmeden kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Şimdi dükkanımızda neler var? Buradan Taklon'un işleme taşı diyor. Bu işleme taşını alarak kullanabilirsiniz. Bu toplu işleme yapmanıza olanak sağlar. Demircinin gizli kitabı. Bunlar sizin Valks'ın tavsiyesi. Yani kısaca F S dediğimiz şeyi çıkarmaya çalışır. Yani yükseltme başarısızlık oranı. Restore taşı kaliteli yapılandırma silahlarını kalitesini düşürmenizi sağlar ve kaliteyi çıkarmaya çalışır. Dengenin aynası bu size yapılandırma taşını çıkarmanızı sağlar. Bunlar kalp olur. Kutumun kalbi olur. Garbat'ın kalbi olur. Bunları çıkarmanızı sağlar. Burada kron taşı satın alabilirsiniz. Tabii ki önermiyorum. Pahalı tutuyor. Işık taşı çıkarma aleti dediğim gibi ışık taşını çıkarmak için, yani kırmadan çıkarmak için kullanabiliyorsunuz. Narkilyan işleme taşlarını da mevcut narkilyan ekipmanınızı başka sınıfa vermek için kutulama işlemini yapmanıza sağlıyor. Şimdi geçelim diğer işleme, diğer N P C'ye. Şimdi geldik kuyumcumuza. Kuyumcuda neler yapılıyor? Buradan takas işleminden alıcılı buluculu taşı takas edebilirsiniz. Bunu madencilik yaparken çıkıyor. Bunun için de iki yüz dostluğa ihtiyacınız var. Gördüğünüz gibi üzerinizde yazıyor. iki yüz dostluk ve üzeri olduğunuz kuyumcularda takaslanabilir. Buradan dükkandan Manos taşı alabilirsiniz. Manos taşını alırsanız bunlarla çeşitli Manos ekipmanları, aksesuarları üretebilirsiniz. Diğer N P C'mize geçelim.
Şimdi gelelim merkez pazar sorumlusuna. Merkez pazar sorumlusundan neler yapabilirsiniz? Buradan eşyalar koyabilirsiniz. Merkez pazarına eşya kaydet kısmında eşya koyabilir. Buradan eşyalar satın alabilirsiniz. Koyduğunuz eşyaları satabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan direkt şöyle koyarak gördüğünüz gibi satabiliyorsunuz. Sattıktan sonra parasını almak için hesapla derseniz parasını alabilirsiniz. Veya buradan sipariş attığınız ürünleri görebilirsiniz. Kayıt yenile kısmında ise mevcut kayıt durumunu yenileyebilirsiniz. Yani yeni kayıt yapmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Merkez pazar sizin işinize çok yarayacaktır. Buradan çeşitli ürünleri satıp veya satın alabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer N P C'mize. Geldik şimdi beceri eğitmeni. Beceri eğitmeninden neler yapabiliyorsunuz? Beceri eğitmeninden takas diyerek çeşitli ürünler takas edebilirsiniz. Geçit parçası, gördüğünüz gibi bunlar etkinlikte düşmanları yenerek elde edilen belirli miktarda puan toplayarak istediğiniz eşyayla takas edebilirsiniz. Tamamdır. Bunlar çeşitli nereden elde edildiğini bilmediğim simgeler. Beceri eğitmeni öğrenme kısmından buradan becerilerinizi öğrenebilirsiniz. Hangi becerilerin olduğunu buradan görebilirsiniz. Beceri eklentisi kısmını Beceri eklenti kısmında da burada çeşitli becerilerinize eklentiler yaparak o eklentilerden sonra kullandığınız buff'ları, mesela yırtıcı avı skillini kullanınca otuz A P etki yapsın diyor. Yani bunu kullandıktan sonra otuz A P size gelecek ve otuz A P vurmuş olacaksınız. yirmi saniye boyunca canavarlara karşı otuz A P'niz olacak. İki tane beceri ekleyebiliyorsunuz. Her skill'e toplamda beş skill mi? altı skill. Toplamda altı skill. Hepsinizi, hepsini aktarıma, hepsini uyanışa kullanabilirsiniz. Bu kullandığınız duruma göre değişir. Şimdi çok da uzaklaşmadan beceri eğitmenin yanında genellikle olan Kara Ruh eğitmeni vardır. Kara Ruh eğitmeninden çeşitli kitaplar alarak, mesela ben alayım dükkandan, şöyle buradan bir tane kitap alayım ucuzundan. Şu bir saatlik kitabı aldım diyelim. Kitabı kullandığım zaman sağ tıklayıp tabii ki silahım olması lazım.
Tabi bu silahı aldıktan sonra buradan etkileşime girerek eğitime başlıyorsunuz. Şuradaki gördüğünüz oyuncular gibi. Hangi kitabı kullanırsanız ona göre özellikler kazanırsınız. Beceri X P'si yaparsanız beceri X P'siniz artar. Savaş yaparsanız leveliniz artar. Ama çok az miktar artacağını söylemeliyim. Şimdi gidelim diğer N P C'mize. Şimdi geldik malzeme sorumlusuna. Malzeme sorumlusundan ne yapabilirsiniz? Bu dükkan sohbet ederek güçlü çit alabilirsiniz katkınızla. Veya güçlü çiti buraya iade edebilirsiniz. Hangi N P C'den aldığınızın bir önemi yok. Dükkandan buradan mavi reaktif alabilir. Mavi reaktif yeşil iksirleri maviye çevirmenize olanak sağlıyor. İbelap temiz suyu bu iksirleri onlu onlu işlemenizi sağlıyor. Boş şişe bu nehirlerde, denizlerde su toplamanıza olanak sağlıyor. Denizde ve veya nehirde toplamanız alacağınız ürünü değiştirir. Eskimiş kürek ise çölde kazı yapmanıza olanak sağlıyor. Bu N P C'mizi de bu şekilde tanıdığımıza göre diğer N P C'mize geçelim. Şimdi geldik mobilya satıcısına. Mobilya satıcısı çeşitli dostluklarla eşyalar alabilirsiniz. Bu dostlukları yaptıktan sonra bu eşyaları satın alarak görevlere de elde edebilir, yani görevlere verebilirsiniz veya mobilya üretim izni alarak çeşitli üre-, ürünleri de siz üretebilirsiniz. Buradaki eşyaları, köşk eşyaları alarak köşkünüze eşya yerleştirebilirsiniz. Buradaki eşyalar ev eşyası olup evinizi düzenlemenize olanak sağlar. Daha güzel hale getirebilirsiniz. Benim evimi de görmek isterseniz köşk videolarıma bakabilirsiniz. Orada çeşitli köşk videolarım vardır. Mutlaka bakmanızı öneririm. Şimdi gelelim diğer N P C'mize gidelim. Evet, şimdi geldik kilise sorumlusuna veya tapınak diyebiliriz. Buradan çeşitli buff'lar alabiliyorsunuz. Tapınak yazar, yani tıklayarak buradan büyütecin yanındaki burayı bulabilirsiniz. Buradan sohbet kısmına gelerek çeşitli buff'lar alabilirsiniz. Deneyim X P verir, savunma hasar azaltma verir. Saldırı ise size tüm A P verir. Bu şekilde buff alarak slotlarda daha fazla hasar, deneyim ve koruma sağlayabilirsiniz.
Bu şekilde burayı da anlattık. Şimdi geçelim diğer N P C'mize. Şimdi geldik ticaret sorumlusuna. Ticaret sorumlusunda neler yapılabiliriz? Gördüğünüz gibi ticaret sorumlusunda ticaret kısmına gelerek burada ticaret eşyalarınızı satabilirsiniz. Balıklarınızı buraya satabilirsiniz. Buradan eşya alıp başka bir şehire giderek ticaret yapabilirsiniz. Eğer sandık üretiyorsanız ve bir yerden bir yere taşıdıktan sonra ticaret sorumlusuna satarak X P kasabilirsiniz. Ticaret X P'nizi kasabilirsiniz veya para kazanabilirsiniz. Burada çeşitli ürünlerinizi ticaret eşyası olarak kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çeşitli N P C'lerimizi tanıttık. Gördüğünüz gibi çeşitli N P C'lerimizi tanıtmış olduk. Şimdilik benden bu kadar. Aklınıza takılan sorular olduğunda mutlaka sormayı unutmayın. Aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Eksik gördüğünüz ve videoda yer almayan N P C'leri bana sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayalım. Discord sunucumuza katılabilir, orada çeşitli bilgiler edinebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.